Bunu birçok yerde anlatmaya çalıştım. Birçok kimse de yanlış anladığı için yanlış anlaşılan hususu söyleyebilirim. Şimdi ahlaka mantıksal temel bulmak ayrı bir şey. Ahlaklı olup olmamak ayrı bir şey. Biz şunu pekala görüyoruz. Allah'a inanan birçok kimse, mesela Allah'ın Kur'an'daki ahlaki emirlerine inanan birçok Müslüman pekala ahlaksız olabiliyor. Değil mi? Yani yetimin hakkını da yiyebiliyor. Ondan sonra başkalarının hakkını da gasp edebiliyor. Diğer taraftan kimi zaman ateistler gayet ahlaklı davranışlar gösterip işte yetimleri kollayan, vakıflarda da görevler almış, çok yararlı faaliyetler yapmış da olabilirler. Bu mümkün. Yani çünkü insanın inandığıyla inancı arasında da birçok zaman uçurum oluyor. Yani bir şey insanın inandığını söylemesi otomatikman amelini düzgün yapmıyor. Kur'an iman ve amel birlikteliğine önem veriyor. Yanlış yapanları uyarıyor. Bak imanınıza uygun davranın diyor. İşte yani ticaretinize hile karıştırmayın, yetimleri kollayın, fakirleri kollayın diyor. İmanınız bunu gerektiriyor diyor. Buna aykırı hareket edenlerin imanlarına aykırı hareket ettikleri için amellerini eleştiriyor. Ama sonuçta, sonuçta Kur'an onu eleştiriyor ama sonuç olarak yani Allah'ın gönderdiğinleri iman edenler de ahlaksızlar olabildiği gibi inanmayanlar da ateistlerde de pekala ahlaklı insanlar olabilir. Bu yüzden hiçbir zaman için şunu iddia etmiyoruz. Yani ateistler ahlaksızdır demiyoruz. Hiç böyle bir iddiamız yok. Bu ayrı bir husus. Fakat inancın mantıksal temeli denen ayrı bir olay var. Yani şurada bir cüzdan var. Alıp da ben birine verirsem mantıksal temeli olur mu? Bu sorunun da bir önemi var. İslami açıdan bunun ciddi bir önemi var. Veyahut da başka birçok şeyin de ciddi bir önemi var. Niye? Çünkü e, ahlaki yasa İslam'a göre toplumu ve bireyi aşan bir otorite tarafından empoze edilmiştir. Oysa ateist anlayışta ahlak sadece toplumların icat ettiği bir şeydir. İçli köfte gibi bir şeydir, sushi gibi bir şeydir. Ahlaki yasalar da sushi gibi, içli köfte gibi insanlar tarafından yapılmıştır.
Yani bir şeyi kendinizin üretmenizle bir üst mecradan onun ilahi bir buyruk olarak gelmesi arasında çok fark var tabii ki.
Üretilmiş kültür. Tabii ki yani bir insanın içli köfte ben yemem veya sushi yemem demesine kızmak ne kadar saçmaysa ahlaki bir yasaya uymam demesine de uymak o kadar e, saçmadır. O zaman sadece kültürler vardır. O kültürün içinde bir şey değerlendirilir. Böyle düşününce tabii başka sorunlar da çıkıyor. Yani benim en çok bu konuda vermeyi sevdiğim örnek şu. Bundan birkaç yüzyıl önce Hindistan'da e, Hindular e, kocalarından sonra, kocaların ölümünden sonra eşlerini yakıyorlardı. O kültürün benimsediği, o kültürel yapı içinde o benimsenmişti, yapılıyordu. Eğer ki ahlakın temeli kültürse, toplumu aşan bir şey yoksa, kültürü aşan bir şey yoksa, o zaman biz burada Hintleri kınamamız mümkün değil. Kocalarından sonra hanımlarını yakan bir ahlaki yapında pekala olabilir olarak görmemiz lazım. Ama şunu hissediyorum, içimizdeki bir ses buna isyan edecektir, bu olamaz diyecektir. Ama içimizdeki o ses ancak toplumu aşan, Ahlakı yasaları empoze eden meşru bir otorite varsa e, mümkündür. İslam toplumu aşan meşru bir otoritenin varlığını söyler. Neye dayanarak otorite meşru? Çünkü insanı yaratan, insanı yaratan olduğu için ona pekala ahlaki yasalar empoze etmesi de e, mümkün. Değil mi? Bir garip bir şey. Aynı zamanda ahiretin yaratıcısı, ahirette de hesap soracak. Yani başlangıçla ilgili İslam'ın açıklaması, başlangıçta her şeye Allah'a muhtaç olduğumuzla ilgili açıklaması da ahlaki yasanın meşruluğu için yeterli zemindir. Sonda Allah'ın hesap olacak olması da yeterli bir zemindir. İkisi de ahlakat e, ihtiyacı olan mantıksal temeli verirler. İsteyen bunlardan birine gider, isteyen öbürüyle gider, isteyen ikisiyle birden gider. Ama ikisi de ahlaka, ahlaka mantıksal temel vermeye yeterlidir. Allah hem ahirette hesap sorucu olarak ahlaka rasyonel temel sunar, hem de insanı yaratıcı olması, her şeyin yaratıcısı olmasına meşru bir otoritedir. Ha, o zaman İslam işte bizi o meşru otoriteyle bulaştıran sistemin adıdır. Aynı zamanda o otorite tarafından, yani Allah tarafından insana gelen ahlaki buyrukları ileten sistemi adıdır. Yani öldürmeyeceksin, çalmayacaksın emri e, din dışında da insanlar bulmuşlardır. Birçok, çünkü devletin, toplumun bu yasalar olmadan yaşaması mümkün değil. Değil. Ama bu tip sistemlerde dinden farkı şudur. Bu tip sistemler toplumun ancak polis gücüyle veyahut da toplumun kınayan gözleriyle, sosyolojik güçle bu yasaları empoze ederler ve toplumu korurlar. Ama kimi zaman o toplumsal güç dediğimiz gibi Hitler döneminde özürlüleri öldüren bir sistem, o Hindistan'daki o dönemde kocalarından sonra karılarını yakan sistem de olabilir o toplumsal güç.
Evet. Evet.
Yani oysa İslam'ın içerisinde toplumun da görmediği yerde işleyen, toplumu da aşan bir otorite olarak Allah, ahlaki yasanın meşru kaynağıdır, empoze edici kaynaktır. Dinle de bunları insanlara ulaştırmıştır. Böylece yani ancak Allah'a inandığında ahlakın e, rasyonel temeli kalır. Şimdi bunu anlamak ki bu konular üzerine hiç düşünmemiş bir insan için e, zor olduğunu biliyorum. Bu yüzden de tavsiyem şu, benim e, caner taslaman nokta com diye internet sitemde bütün kitaplarımın P D F'leri ücretsiz olarak bulunuyor. Orada Fıtrat Delilleri diye bir kitabım var. Fıtrat Delilleri kitabımın ikinci delili ahlak, doğuştan ahlak delili. Onu okurlarsa burada ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirler. Çünkü biraz zor bir felsefi konuda olduğunun farkındayım. Süremin bittiğinin de farkında olduğum için biraz hızlıca toparlamaya çalışıyorum.